Merhaba arkadaşlar. Selam gençler. Gördüğünüz üzere God of War PlayStation 4 oyunu. Tekrardan selam arkadaşlar. Bugün sonunda o büyük efsane olan God of War'u aldım. Bu oyun arkadaşlar süper. Bu oyun GOTY oldu. Game of the Year Edition. Çıktığı yılın en iyi oyunu oldu ve hala satışları durmuyor. İşte bu oyunun ismi God of. Şurada gördüğünüz üzere PlayStation 4 oyunu arkadaşlar. PlayStation özel olduğu var burada. PlayStation yazıyor. Yapımcı Santa Monica Studio. Bu Not to be sold Stability böyle Türkiye'den gelme oyunu oluyor arkadaşlar. Bu da oyunun kutusunun arkası. Bu örnek God of War'ın.
Oyun Türkçe dublaj mı?
Evet, Türkçe dublaj. Bu da arkası. İyice yakından bakalım isterseniz. Oyunun ana karakteri Kratos. Oğlu Atreus yanında. Oyunun açıklamasını okuyalım arkadaşlar. Artık tanrıların gölgesi dışında yaşayan bir adam olan Kratos, oldukça kişisel bir vazifeyi yerine getirmek uğruna oğlu Atreus'la yabani kuzey topraklarına doğru tehlikeli bir yolculuğa atılır. Baba oğlunun duygusal ve sürükleyici hikayesini keşfet. Korkutucu yaratıkların karanlık ve dizginsiz dünyasına yolculuk et ve vahşi göğüs göğüse karşılaşmalarda düşmanlarını yere ser. Evet arkadaşlar, 50 GB minimum diyor. Beni pişman etmeyeceğinden eminim. Tek kişilik oynanıyor. PlayStation Pro, PlayStation 4 oyunu. Evet, Sony'nin özel PlayStation oyunu arkadaşlar. Bunun God of War sizinle. God of War açıyorum arkadaşlar. Bu God of War'un CD'si. Arkadaşlar bu arada oyunu sıfır aldım. Oyunu sildik. Jelatinini açtım çünkü oyunu denedim arkadaşlar. Şimdi güzel mi değil mi? Zaten güzel olacağından eminim God of War'ın. Bakın burada Türkçe olduğu çıkıyor. Yani eminim God of War'ın güzel bir oyun olacağını ama ilk oynadığım o yarım saatten sonra cidden anladım ki bu God of War müthiş bir şey ya. Red Dead Redemption'la çok kıyaslandı o sene. God of War kim GOTY olacak diye. Bana kalırsa ikisi de müthiş oyunlar. Red Dead'i de alacağım arkadaşlar.
Ama God of War'da yani cidden aksiyon ve tempo bakımından Red Dead Redemption'dan daha iyi. God of War aksiyonu daha iyi. Evet arkadaşlar. Dur. Kötü oldu şöyle God of War. Arkadaşlar, oyunu 140 liraya aldım. Sıfır olarak. Bir de size bir efsane oyun daha göstereceğim. The Last of Us Part 2. Bu da bu Sony'nin Game of the Year Edition'ı. Bu da 2018 yılının Game of the Year Edition arkadaşlar. İkisi de müthiş, müthiş oyunlar ikisi de arkadaşlar. Like atın, abone ol, kanala abone olmayı unutmayın. God of.